Bu tam tam ya. Bu nereden geldi? Dıştan hayvan mı getiriyor? He, can bak. Nereden bayağı keçiler sen ya. Açık ya.
Yapılmadı.
Kapıyı kapat kesen bunları koy da bizim bana.
Tamam.
Ki bu. Bunlar şimdi bir de hamile ya. Gebe.
Koşturma.
Hı.
on dört sıfır iki iki bin yirmi bir tarihinde ilçe müdürlüğümüze yapılan hastalık bildirimi üzerine Doğanlar Köyü'ne gidilerek ilçe müdürlüğümüzde görevli veteriner hekimler tarafından yapılan kontrollerde küçükbaş hayvanlarda görülen koyun keçi çiçeği hastalığı tespit edilmiştir. Bu hastalığın tespit edilmesi üzerine mihrak noktası olan işletmede dezenfeksiyon çalışmaları yapılmış olup hastalık görülen işletmenin on kilometre çapındaki bütün alana karantina tedbirleri uygulanmaya başlanmıştır. Bu hastalık kapsamında ilçemizin on bir köy ve sekiz mahallesinde karantina tedbirleri uygulanmaya başlanmış olup Hisarcık ilçesinin merkez mahalleleri ile sekiz köyünde aynı karantina işlemleri başlatılmıştır. Bu hastalık nedeniyle karantina konulan alanlarda yaklaşık yirmi bin küçükbaş hayvan, koyun ve, koyun ve keçi türü hayvan aşılanacaktır. Bu hastalık yalnızca küçükbaş hayvanlarda, yani koyun ve keçilerde hastalık yapmakta olup koronavirüsle ya da diğer hayvan hastalıklarıyla bir ilgisi bulunmamaktadır. Bu hastalık sadece koyun ve keçilerde hastalık yapmakta olup büyükbaş hayvanlarda ve insanlarda hastalık etmeni oluşturmamaktadır. Konu ile ilgili ilçe müdürlüğümüz ve il müdürlüğümüz tarafından bahsi geçen karantina alanlarında her türlü tedbir alınmış olup en kısa zamanda aşılama çalışmaları bitirilerek gerekli bağışıklığın sağlanması temin edilecektir.